Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. E, dün yeni bir ürün denedik. E, videosunu gösterdim size. Arkadaşlar bu ürünü denedikten sonra bazı arkadaşlar e, çok e, soru sordular. Özellikle de kafaları karışık. E, en temel sorun işte normal oksalik asitten ne farkı var? E, çitosan denilen maddenin ne farkı var? Gerçekten e, arıya faydalı olur mu olmaz mı? E, arının üstünü kap- kapatıyor mu kapatmıyor mu? E, üstünü kapatıp kapatmamasıyla alakalı başıma gelen, dün bu uygulamayı yaparken başıma gelen e, bir durumdan örnek vererek size anlatayım arkadaşlar. Bende de bu ürün deneme aşamasında henüz. Ben de yeni deniyorum. Yani yeni tecrübe ediyorum. Ee, arkadaşlar kanalımız e, ücretsiz, abonelik ücretsiz, abone olabilirsiniz. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Destek olmak isteyenler e, katıl butonuyla destek olabilirler. Şimdi arkadaşlar e, bu ürün oksalik asit, su ve çitosan olan ürünü kargo geldi. Dün anlattım. E, uygulama yaparken e, beraber videosunu da çektim, paylaştım. Beraberinde bu kargonun beraberinde bir tane eldiven geldi. Şeffaf bir eldiven. Sonra bir tane şırınga geldi. Ucunda iğne yok. Ve ürün geldi. Şimdi ben tabii akşam üzeri bu uygulamayı yaptım. Özellikle neden akşam üzeri yaptım? Ee, bütün arıların kovanda olduğu zaman damlatma uygulaması yapayım ki e, en azından hem zayıf kovan, bir buçuk çerçeveli kovan hem de üç çerçeve yavrulu kovanda bu güzel etki etsin. Yani arılar yarım salkımdayken, yani gece soğukları burada e, bayağı bir düşüyor. Kırağı oluyor icabında, nem oluyor. E, sabah e, saat dört ile altı arası e, çok soğuk. Ondan sonra saat yediye kadar e, bir açılma oluyor. Ve biz o nemi yaşıyoruz. Taban suyu deniz kenarına yakın olduğu için taban suyu olarak hem de e, meltem, meltem etkisiyle birlikte, yani mikroklima iklim etkisiyle gündüz yukarıya doğru, dağa doğru oluşan meltem sabahleyin nem olarak aşağı iniyor. Tam tersi istikamette aşağı iniyor. Ve bu taban suyuyla birlikte hem de havada yoğun nem yapıyor. Ve normalde meteorolojinin açıkladığı derecelerden yaklaşık altı yedi derece daha soğuk olabiliyor. Ve e, ondan dolayı soğuğun etkisini arılar daha şiddetli hissediyor. Yani neden? Çünkü kovan içinde de nem var. Yani dışarısı soğuk, içerisi sıcak. Kovan içi ne yapıyor? Nem yapıyor. Şimdi bu nemle birlikte dolayısıyla ne oluyor? Arılar daha da hassas hale geliyor. Ben de özellikle bu yoğun dönemde, bu gece arıların sayısının çok olduğu dönemde yapayım ki Arılar birbirini rahatlıkla kuvvetli kadroyla birlikte tımarlayabilsinler. Normalde bu uygulamayı eğer e, kışın yapacaksak güneşli bir günde ve öğleden önce yaparsak e, gündüz güneşiyle birlikte arılar birbirini rahatlıkla tımarlayabilirler. Ancak e, rahatlıkla akşama kadar, akşam soğukluğlarına kadar, gece donları olana kadar, gece saat ikiden sonra esas kovanın ısısı düşüyor. Bu esnada arılar rahatlıkla birbirini tımarlayabilir olarak daha önceki e, oksalik asit, normal oksalik asit e, videolarında anlatmıştım. Sonbahar döneminde ve kışın oksalik asit damlatma uygulamasının e, öğleden önce yapmamız gerektiğini, özellikle sabah sekiz on arası saat on civarı yaparsak öğle güneşine rahatlıkla hem buharlaşma olur kovan içinde, oksalik asitin suyla birlikte buharlaşması, yani e, sıcak etkisiyle kovan içinde bulaş, buharlaşması, hem de arının birbirini tımar edebilmesi. Dolayısıyla e, bu oksalik asitin e, damlatmanın da en etkinini, en etkili e, durumunu üç gün içinde görüyoruz. Yani yaklaşık yetmiş iki saat sonra. Ama öyle bir e, döneme denk geldik ki soğuklar birden düştü. Yani e, yaz etkisi ve kış etkisi arasında normalde uzun bir dönem olması gereken sonbahar etkisi artık son yıllarda ani sıcaklık değişimleriyle birlikte bu periyot aslında bizde küresel ısınma iklim şartlarıyla daha kısa sürüyor. Normalde üç ay içinde olması gereken durum on beş günde gerçekleşiyor. Birden düşüyor. on derece birden. Nem etkisiyle on beş dereceye varan ani gece soğukluğunun, gece ısısının düşmesi durumları oluyor nem etkisiyle birlikte. Arının hissettiği durum itibariyle. Dolayısıyla e, sarıcı arıların fink attığı ama arıların kovan korumada zayıf kaldığı ve bu esnada da varroa'nın yavru devam ettiği için varroa'nın sonbahar döneminde arıya darbesini daha rahat vurduğu bir döneme, e, bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemde de tabii doğal olarak işte özellikle oksalik asit ve formik asiti e, yoğun kullananlar, yani biz propolis üretimi yaptığımız için yılın üç yüz altmış beş günü propolis üretimi yaptığımız için dolayısıyla bizim üç yüz altmış beş günlük periyotta e, kimyasal ilaç kullanmak istemiyoruz biz. Bu arıcı tercihi. Kullanan var, kullanmayan var. E, şimdi bu durumda biz formik asitle beraber devam ederken mümkün mertebe e, balda kalıntı yapmayacak, mumda ya da işte propoliste kalıntı yapmayacak olan ürünlerle devam etmeye çalışıyoruz. E, yaptığımız iş, iş itibariyle, iş öyle gerektirdiği için, yani arıcılığımızın e, gereği o şekilde olduğu için e, bu durumda da oksalik asit normalde yavru kesiminden, yani e, kovanın dip tablasını tamamen açık vaziyette arının e, yavruyu kestiği, ana arının yavruyu kestiği tarihten yirmi bir gün sonra oksalik asit uygulamamız gerekiyor. Ama öyle devam ediyor ki artık kışın yavruyu da kesmiyor. Dolayısıyla yavruyu kesmeyince biz oksalik asit uygulaması yapamazsak ilkbaharda bir avuç arıyla çıkma sıkıntılarımız oluyor. Ee, tabii arıcılar e, kendine ilaç, arı, ilaç ararken e, böyle bir ürün çıktı. Bu ürünü, bu ürünü normalde biz şu anda yavruyu kesmiş değil kovanlar. Yani bir buçuk çerçeve kovanda bile yavru var. Dolayısıyla e, biz oksalik damlatmayı mecburen yavru kesimini beklemeden bu formik asit şu anda e, gündüz sıcağında az az üç cc uygulayabiliriz maksimum gündüz sıcağında. Yani gündüz on beş derecenin üstünde. E, on, e, her zaman da bunu uygulayamazsın. E, yani düşük doz dahi uygulasan, yüzde kırk iki buçukluk dahi uygulasan her zaman uygulama şansın olmuyor. Dolayısıyla e, ekstradan bir ürüne daha ihtiyaç duyuyor. E, bizim var olan e, ilaçlama ihtiyacımız. Dolayısıyla e, kimyasal ürün kullanabilenler kovanlarında arıları için ne yapıyorlar? Şeride yöneliyorlar. E, amitraz duman yapıyorlar icabında. İcabında şeride kış döneminde bu dönemde e, flumetrin şerit kullanıyorlar. Şimdi biz ne yapacağız? E, böyle bir ürünü bir arkadaşımız yüz elli kovanı varmış. Dedi ki ben deniyorum. Sen de dene. E, ben de satın aldım ve denedim. Şimdi bu ürünü bu ürünü dediğim gibi eldiven geldi, şırıngası geldi ve ürün geldi. Ee, ilk daha kullanmaya başlamadan önce iğnesi olsaydı daha iyi olurdu dedim. Bunu da daha önceki oksalik asit damlatma uygulamalarından e, tecrübe ettiğimiz üzere söyledim ve uygulama esnasında da bunun iğneyle beraber daha iyi e, damlatma yapılabileceğini tecrübe etmiş olduk. Çünkü e, bizim yapmış olduğumuz e, yani şırınganın şırınganın e, siyah olan kauçuk maddesi bu e, maddeyle birlikte buluştuğu esnada şırınga içinden şey yaparken, yani iğnesi yokken içeriden basım esnasında biraz tutukluk yapıyor. Yani normalde işte formik asit veya suyla veya başka bir şekilde yapmayan şırınga e, bu kauçuk maddesini biraz oksalik asit ve bu madde, içindeki madde e, bizim tecrübemiz Tutuklu yapmasına sebep oluyor. Yani ne oluyor? Basınç gerektiriyor. Daha güçlü parmak ucuyla basmak gerekiyor. Bastığınızda da e, kesintili oluyor. Yani süreklilik bir arz eden bir durum olmuyor. Bize süreklilik arz edebilmesi için ucuna iğne gerekiyor. Çünkü basıyorsun, sonra bir dirençle karşılaşıyorsun. E, çünkü e, bastıktan sonra bu madde yapışıyor. Kauçuğun olduğu yere e, içeriye yapışıyor. E, ve yapıştığı için e, çerçeve aralarına e, kesintili olarak birçok bir az, birçok bir az. Dolayısıyla arılara tam homojen olarak e, bunu dağıtmak uçsuz vaziyette mümkün olmuyor. Dolayısıyla ucuna bir tane iğne şart. Normal şırınganın ucuna takılan iğnelerden bir tane alın. Ve yedek şırınga mutlaka alın. E, ben e, şunu söyleyeyim. Arkadaşlar diyorlar ki işte bu madde gerçekten arının üstünü kaplıyor mu kaplamıyor mu? Şimdi bu dönemde biz arının üstünü bunu kaplayıp kaplamadığını arıcı olarak görebilmemiz pek mümkün olmayabilir. Ama ben size şöyle kanaat, e, kanaatimi bildireyim. Benim kanaatime göre bu arının üstünü kaplayabilir. O e, kaplama e, potansiyeli var. Onu da neye dayanarak söylüyorum? Arkadaşlar pardon, e, ben bu uygulamayı yaparken e, bana kargoyla gelen şırıngayı çektim. Ucunda yine yok. Şırıngayı çektim. Biraz içine hava girdi. Ne olduğunu anlayamadım. Tabii karanlık olduğu için tam anlayamadım yani. Ee, sonra ben bunu incelerken bu esnada telefonum e, şırıngayı çektiğim yerdeydi. Ve telefonumun e, üstünde, ekranında normalde plastik kaplama var. Yani e, cam koruyucu var. Plastik. Şu şeffaf telefonu e, kapladığınız, kırılmasın diye kapladığınız şeffaf plastik. Bu var arkadaşlar. Ve ben ne olup bittiğini anlama esnasında anlayayım derken e, içindeki madde telefonun kılıfına e, yaklaşık bir yedi sekiz cc damlamış. Ve e, ne olduğunu, yani damlayan şeyin ne olduğunu anlayabilmek için elimde eldiven. Tabii e, bu kargoyla gelen eldiven de yetersiz kalıyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden siz kendiniz e, asit geçirmeyen bir eldiven almanız gerekiyor mutlaka. Bunu bariz şekilde hissediyoruz ve bu eldivenin yetersiz kaldığını anlayınca bu eldiveninden çıkarttım. Normal bizim kalın arıcı eldivenlerimizle eldivenlerimizi taktım.
E, şey olan, meşin olan, yani e, hani meşin top diyoruz ya, işte, işte o meşin eldiveni taktım. Sonra bununla e, telefonun üstünde su zannettim. Yani başka bir su. Ben ilk etapta e, kırık olduğunu anlamadım. Dolayısıyla telefonun üstünü parmağımla beraber, elimde eldiven varken telefonun üstünü sildim. Yani güya sildim o tecrübesizlikle, o karanlıkta. Ne olduğunu anlamadım. Su zannettim. Meğer bu ilaç yedi sekiz cc kadar telefonun üstüne damlamış. Ben de silince telefonun üstü komple bu maddeyle kaplandı. Ve e, daha sonra e, şırınganın kırık olduğunu gördüm. Şırınganın kırık olduğunu gördükten sonra kalanı işte geriye boşalttım. Etrafta şırınga aradım vesaire falan derken bu esnada e, biraz bir dakika iki dakika falan telefonun üstünde bu madde durdu. O vaziyet durdu. Sonra işte geriye eldivenimi çıkarttım. Normal işte video çekmek için, tekrar devam etmek için telefonun ekranına parmağımla dokundum. Parmağım acımaya başladı. Yani sanki formik asit veya bir asit insanın parmağına değer ya. Sonra elime yapıştı. Yani yapıştı derken yani elimde bir katman hissettim. Ee, ne olduğunu tam anlayamadım. Çünkü yani beklemiyorum, su zannediyorum oradakini hala. Sonra e, telefonun ekranına dokundum ve telefonun ekranında hiçbir hareket yapmadı. Yani dokunmatiği geçici olarak bozuldu. Ve bu madde nasıl bir maddeyse telefonunun üstünü, plastiğin üstünü komple kapladı. Telefonun ekranında nereye dokunursam dokuyayım, dokunayım, e, benim e, parmaklarımdan bu telefona geçmesi gereken o statik elektrik, yani şöyle söyleyeyim, o temas hissi geçmedi. Ve e, daha sonra anladım, birkaç dakika sonra anladım bunun üstündeki şeyin ilaç olduğunu. Ve telefonun kılıfını çok komple çıkartıp telefonu yıkadım arkadaşlar. Üstünü yıkadım suyla beraber. Temiz suyla birlikte yıkadım. Yıkadıktan sonra güzelce sildim beze üstünü tekrar. Ee, ve ondan sonra telefonu kapatıp açtım. Telefon normale geldi. Dolayısıyla hem benim parmağımın üstünü kapladı bu madde, hem de e, işte temiz parmaklarımla, bulaşık olmayan parmaklarımla denediğim halde telefonun üstünü kapladı. Plastiğin üstünü bir film tabakası gibi kapladı. Dolayısıyla E, bunun da e, işte deneyenler anlatacak, paylaşacak. E, benim yaşadığım bu durumu ben size aktarayım dedim. Doğru olabilir. Arının üstünü gerçekten kaplayabilir. Ama arının üstünü ne derece kaplar? Onu tabii uzmanlar bilir. Sonuçta biz sadece arıcı olarak saha gözlemlerimiz bunlar, saha tecrübemiz. Bunlar tecrübemize aktarıyoruz. Doğru ya da yanlış, bizim de hatalarımız tabii ki var. Ama e, ne görüyorsak sahada, ne, neyle karşılaşıyorsak onu aktarmaya çalışıyoruz. Gerisi arıcının e, takdiri. E, biz de diğer arkadaşların e, tecrübelerini, videolarını izleyip biz de bir şekilde doğruyu, doğruyu yapmaya çalışıyoruz. Biz de arıcılığımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Vizyonumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Bunu da tecrübe olarak paylaşayım dedim arkadaşlar. Ee, herkesin aklındaki acaba arının üstünde bir kaplama film tabakası yapar mı yapmaz mı? Bunun faydasını, zararını ileriki aşamalarda göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz.